Ve şimdi iyileşti. Bakın nerelerde geziyor. Bir an önce evine gitmek istiyor ama daha iç parazit yapacağız. Vücudunda hala enfeksiyon var. Tamam. Tamam kızım gel. Gel kızım gel. Gel. Tamam kızım. Tamam in aşağı. Hadi in aşağıya. İn. İn aşağıya. İn aşağıya. Tamam gideceğiz. Birkaç gün daha kalacaksın burada. Tamam. Tamam. Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam. Tamam iyi olacaksın. Tamam. Tamam kızım. Şimdi tekrar yerine getirdim arkadaşlar. Diğer kardeşleri görünmüyor. Heh, buradalar. Bakın. Tedavi sürecinde kardeşini unuttu. Kardeşine tıslıyor şimdi. Ne var? Sen unuttun mu kardeşini ha? Unuttun mu kardeşini? Yavru kedinin böyle pırıl pırıl parlama sebebi sürekli enjektörle besledim arkadaşlar. Çok zor oldu. Sürekli çırpınıyordu elimde. Bu yüzden biraz üzerine kirlendi. Yani hep bunlar mamanın yağı. Verdiğim mamanın yağı. Birkaç güne tertemiz olur. Bakın bu inmiyor aşağıya. Oraya yemek götürmeyeceğim. Aşağıya inecek. Pis, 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 pis. Artık buraya alıştırmam gerekiyor. Balkonu çok fazla kirlettiler. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bakın hiç yemek yiyemiyordu. Şimdi artık yavaş yavaş yiyor. Onu ben aşağıya indireceğim. Başka yolu yok. Gel. Pis, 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 pis. Gel hadi aşağıya inelim gel. Bakın onu da indirdim aşağıya.
Artık mamaları, suları burada olacak. Balkonda yemek verilmeyecek artık. Balkonu çok fazla kirlettiler. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Yemeklerini yedikten sonra tekrar balkona çıkarlar. Orada uyurlar. Gece de balkonda kalırlar. Ama tuvaletlerini artık toprağa yapmayı öğrenmeliler. Pis, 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 pis. Bakın anne kedi yavrusuna kızıyor. Tanımıyor yavrusunu. Kediler yalnızca kokusundan tanır. Kokuyu unutmuş artık. Alışacak. Tekrar alışacak. Çok kötü bir şey ya. Bir haftada unutmuşlar kardeşlerini. Bunu tekrar balkona çıkartalım. Orada kalsın bir süre. Hadi çık, hadi çık. Çık hadi. Hadi yukarı çık, yukarı. Yukarı çık. Gitmek istemiyor. Kızım, bu senin çocuğun. Bu senin çocuğun kız. Bu senin çocuğun. Tamam kızım. Tamam kızım, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Sen bir hafta benimle kaldın. Ne kadar çabuk alıştın ya. Ha? Çok çabuk alıştın bana. Bana teşekkür ediyor sanırsam. Her şey için.
Kızım, ne yaptın? Hadi çık evine çık hadi. Hadi evine çıksın. Anne kedi biraz strese girdi. Bütün yavrularına kızıyor şimdi. Yavruların hepsine kızıyor. Tamam, yavru kediyi tekrar balkona çıkardım. Orada dursun. Kendisi tekrar iner aşağıya, yukarıya çıkar. Kardeşleri alışır yeniden. Birkaç gün içinde alışırlar tekrar. Bakın geliyor, tekrar aşağı iniyor. <laughs> Neden indin sen? Ha? Gitmemi istemiyor sanırsam. Mamalar artık burada olacak arkadaşlar, söylediğim gibi. Korkma, ben senden ayrılmıyorum, korkma. Seni ben büyüttüm zaten. Çok küçüktün. Buradayım ben, tamam mı? Korkma. Benimle geliyor, gitmemi istemiyor. Bunu tekrar balkona bırakıp uzaklaşmam gerekiyor. Oraya mama dökülmüş, onu yiyor. Sen de mi ineceksin aşağıya? Ha? Gitme şimdi, gitme. Anne kedi seni dövebilir.
Tamam, şimdi uzaklaşacağım. Gelme. Bakın tekrar geliyor. Pis, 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 pis. Tamam, bunları sürekli izliyorsunuz arkadaşlar. İlk doğdukları günden bu yana videolarını izliyorsunuz. Devamı gelecek. Şu an iyiler.
Vallahi.
Pis, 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 pis.